Dünya işleri peşin, ahiret veresiye. Sonra verilecek karşılığı. O yüzden zaten ahirete sarılmıyoruz ya. Yani 3 kuruşluk dünya metası için ahiretimizi değişiyoruz ya. İşte sebebi bu. Çünkü dünya işleri peşin, ahiret işleri veresiye. Sonra karşılığı ödenecek. Veresiye işimize gelmiyor. İstiyoruz ki peşin. Yani namaz mı kıldık? Pat önümüze alalım ne verecekse Allah. Hatta ve hatta Allah'la pazarlık yapanlar var. Bizim aramızda var. Ya diyor hocam diyor bizim komşu içiyor bilmem ne yapıyor onu yapıyor bunu yapıyor. Allah kitap tanımıyor. İşleri vallahi çok rayında gidiyor diyor yani. Ama ben namaz kılıyorum, oruç tutuyorum. Benim işler iyi gitmiyor diyor. Allah'la bir pazarlık yapmış yani bu. Bu kadar namaz kılarım ama bu kadar rızık isterim mi diyorsun Allah'a? Karşılık mı oluyor bu? Ya neyse kulluğun yerine getireceksin. Allah da seni imtihan edecek. Bir kimsenin diyor ayeti kerimenin özetini söylüyorum size. Bir kimsenin malının çokluğu, çocuklarının çokluğu, varlığı, gücü, kuvveti sizi kandırmasın. Adam İslam düşmanıdır. Allah'la arası açıktır ama dünya işleri iyi gidiyordur. Bu onun iyi olduğunu değil, bilakis kötü olduğunu gösterir. Yani Allah onları, İslam düşmanlarını, kendisinin düşmanlarını bazen hususan bolluk içinde bırakır. Kasten. Bolluk içinde kalsın ki azgınlığı artsın. Sen madem bana isyan ediyorsun diyor Rabbimiz. Rabbimiz öyle buyuruyor. Sen madem bana isyan ediyorsun, al sana mal, iktidar, para, güç, kuvvet, az da kudur gör. Firavunları görmüyor musun ya? Firavun adam ben ilahım dedi adam. Ben tanrıyım dedi adam. Allah da onlara verdikçe verdi. Herifleri altınla gömdüler. Çıkıyor şimdi mezarları Firavun. O kadar güçlü. Karun çok zengin, inanılmaz. Allah olduğu gibi batırdı. Azdırdı onu. Dedi ki ya bu benim ilmim dedi ya. Allah'a. Tabii. İşte ama bazı kullarını da imtihana sokar. Az verir, azmasın diye. Bakalım darlıkta ne yapıyor bu kulum diye imtihan eder. Yani kendisi biliyor da bak bakalım sen darlıkta hakiki kulluğu yapabiliyor musun? Bolluk mu büyük imtihan, darlık mı? Sağlık mı büyük imtihan, hastalık mı? Herkes bunu yanlış biliyor. Sağlık çok güzel bir nimet. Darlık imtihan. Aslında sağlık en büyük imtihan.
Hasta oldum mu biraz grip oluyorum. Bak ben şimdi birkaç haftadır dişimle uğraşıyorum. Kanal tedavisi şu bu falan. Başlıyorsun Allah'ım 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 demeye. Fakirlik olunca Allah'ım diyorsun kiramı ödeyemedim, bilmem nemi ödeyemedim. Paralar istiflenince lan kendini adam zannediyor adam. Çok parası olan çok adamım zannediyor. Öyle değil işte. Bunların hepsi büyük imtihan. Bolluk çok büyük imtihan. Darlıkta kuldun. Gördük. Gördün. Hadi bollukta da gör bakalım diyor Allah. Bakalım yine aynı kulluğu yapacak mısın? Bollukta arttırmamız bile lazım. Çoğaltmamız lazım. Bolluk en zor imtihan. Sağlık en zor imtihan.